Uykuma tek bir vicdan karıştırmadan süzüldü yorganım üzerimden. Terk etti uyku. İntibah kaldı gözlerimde cayır cayır yanan. Tek bir intibah. Tek bir intihar kaldı çamaşır iplerinde. Yazılan mektuplardaki sözlerin arasına sıkıştım. Bu kadar duygusal yoğunluk içinde bakmamalıydım bu dünyaya. Kıta kıta dolaşıp aldatmalıyım yokluğunu. Bu kadar çok şiir yazarak içimi başkalarına kusmamalıyım. Seni başkalarına deşifre edip de onları da Mecnun gibi ağlatmamalıyım. Yüzünü hatırlamadan geçtiğim tüm rüyaları kendime haram kıldım. Uyku yok, acı yok. Uyku yok, acı yok. Geceleri içine çektiğim nikotinlere karıştırdığım ana öğün sen varsın. Geceleri içine çektiğin hıçkırıklara eşlik ettiğim ıslıklarım var. Dünyaya ağır gelen iyiliğim ben. Gidenler iyiliğimi bahane ettiler. Gelenler beni iblisin çocuğuyla aldattılar. Ben neydim sevgili? Kendi kendimin katili olan. Şiirlerde cümle cümle aranan şairdim. Ben neydim sevgili? Cinsiyeti adam olan meleğin son kanat çırpınışlarıydım. Gittin. Her gece içime düşürdüğüm cemrede sen gelecek edasıyla yüzümde mevsimler değiştirdim. Kar yağdım, yağmur çarptım, yıldırım düştüm. Ben neydim sevgili? Her gece yatağında uyku rolü yapan ufacık bir çocuktum. Ey sevgili! Bu çırpınışların, bu ölümlerin müsebbibi olan sevgili, yaşamını taçlandır, aşkı aşık olmak için terk eyle ki, çöldeki develer susasın bedevilere. Öylece kaç ki sevdamdan, gittiğin yer iki elimin uzanamayacağı yakan olsun. Öyle kaç ki sevdamdan, gittiğin yer iki elimin uzanamayacağı yakan olsun.